Allah Celle Celaluhu'nun ölçülerinde dostu düşmanı tanımamız lazım. Kur'an ölçülerinde bakmamız lazım. Yoksa kalkıp da bana şöyle davrandı, işte şuna şöyle davrandı, bize şöyle yaptı filan, bunlar değil. Bunlar ölçü değil. Çünkü bunlar Mevla Teala'nın evet bize bildirdiklerinin tersindeyse bilin ki o dost diye nitelendirilenler bizi mutlaka bir gün o yılan gibi sokacak. O yüzden eğer onların bize sokmasını istemiyorsak, zarar vermesini istemiyorsak Allah ölçülerinde, kainatın sahibi Hazreti Allah ölçülerinde bakarak dostu, düşmanı tanırsak o zaman aldanmayız, tehlikeye düşmeyiz, sıkıntıya düşmeyiz. Rabbim Furkan kabiliyeti hepimize ikram etsin. Yani hakla batılı ayırma kabiliyeti. Çünkü hakla batılı ayırırsak dostun kim, düşmanın kim iyi bilirsin. Allah muhafaza etsin. Eğer iyi bilmezsen bunları kalkar Rabbim kayırsın inşallah. Bu sefer kafiri yani düşmanını alkışlarsın. Düşmanından memnun olursun. Düşmanını baş tacı yaparsın. Allah muhafaza etsin. O yüzden Rabbim dostunu düşmanı tanıyanlardan olmayı hepimize ikram etsin, ihsan etsin inşallah.